Bugünkü kadroyu çıkartırken konuşmama Gebze Mevlana Mahallesi'ndeki Arif kardeşim gibi başlayacağım. Cümletten selamun aleyküm arkadaşlar. Arif'i seviyorum. Hatırlarsanız videosunu da çekmiştim. dokuz, dokuz kilit Arif başlığı atmıştım herhalde. Arif kardeşim hem kuş besliyor hem de inceden e, kuş sahiplendiriyor, kuş satıyor. Güzel bir arkadaş, iyi bir arkadaş, yolu güzel. Çünkü genç bir kardeşimizin, genç bir arkadaşımızın bir şeyle meşgul olması çok önemli. Güvercin olur, köpek olur, tavuk olur. Şimdi Ahmet Yusuf da balığa, balıkçılığa merak saldı. Ona bir tane e, tekne alacağım. Kayık alacağım. Tekne ne diyorlarsa ona. O da o balıkçılık yapacak. Balık tutup satacakmış. Olta balıkçılığı. Neyse, Arif'i seviyorum. Görüşürüz. Şimdi kuşlarımı tanıtıyorum. Abiler bakın size mükemmel bir kadro çıkarttım. Mükemmel bir kadro çıkarttım. Süt beyazlar kardeşler. Uçurtursanız bir şeyler yaparlar diye tavsiye, e, tahmin ediyorum. Ondan sonra ballı dişi, arka tepe ballı erkek. Ondan sonra mavi dişi. Orada mavi, bak köşede mavi erkek var. Evet. Arap dişi, Arap erkek var. Bu hangisi? Mavi dişi değil mi bu? Güzel. Güzel mavi dişi. Dumanlı erkek, dumanlı dişi var. Evet. Sabuni dişi, sabuni erkek var. Bakın erkeği burada. Takım takım. Takım takım. Her renk kuş var bakın burada. Arap var, beyaz var, sabuni var, dumanlı var. Efendime söyleyeyim. Ballı var. Her renk kuş var burada. Her renk kuş var. Kaçırmayın bu kadroyu, kaçırmayın. on iki tane kuş var burada toplamda. on iki tane kuş var. Sık da, sık da dişimiz. on iki tane kuş var burada. Kaçırmayın. Bunların hepsi sadece kaç lira biliyor musunuz? Bunların hepsi sadece iki bin lira. Evet, yanlış duymadınız. Bunların hepsi sadece iki bin lira. Takım takım abiler, takım takım. on iki tane kuş var. Abi yapma oğlum öyle şeyler ya. Niye geçiyorsun? Geç bu tarafa. Geç. Geç. İlla ki bunların içinde oynayan vardır abiler. Bak oyunlu oyunlu bak. Erkek sabunlu oyunu. Tok yemlikleri bak dolu. Hayvanların kendilerini kaldıramıyorlar. Bu sabuni erkeğimiz oyunlu. Bakın ürkütelim oradan. Şu mavi dişi çok hoşuma gitti. Seri pratik bir kuş.
Arap erkek bence oyunlu. Bakın. Vallahi tehlikeli bir kuş. Bak vurdu taklasını. Çat, gördünüz mü? Ben ne dedim? Bu zaten taklasını gösterdi. Ballı. Bu erkek sabunimiz de oyunlu. Dumanlı da çok güzelmiş, yemin ederim. Dumanlı da çok güzelmiş. Ama fırça gibi tüylü hayvan, kendini kaldıramıyor. Dumanlı da efsaneymiş ha. Alın abiler, on iki tane kuş var burada. on iki tane kuş var burada. Alın değerlendirin. Hepsi iki bin lira. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Güzel abiler, çok güzel. Bakın ayağa takıldı oraya. Sonra da diyorlar ki işte anlık yani, anlık. Bak ayağını takmış oraya, bak görüyor musun? Tövbe estağfurullah. Yavrum. Erkek sabunu bak, seni övdük. Dakika bir gol bir, nazara geldin, az kala bacağını inciltiyordun. Mavi dişi çok hoşuma gitti. Mavi dişi çok hoşuma gitti. Dumanlı, şu dumanlı çok hoşuma gitti. Çok güzel beyazlar zaten. Ben biliyorum, onlar alışkın bana beyazlar. Hatta bir tanesini kaçırdım. Günler sonra geri geldi. Kuşlarımız bunlar abiler, kaçırmayın. Bu fiyatlara, bu kalitede kuş yok. Bu fiyatlara, bu kalitede kuş yok.